iki bin on dört Fiorino HEPA klima filtresi değiştirmek. Arkadaşlar üç tane tors vidayla söküyoruz. Şurada filtre. Tut gülüm. Yazılı taraf dışarı bakıyor. Gel. Göster. Evet, bunu buraya takıyoruz. Kapağını yerine takıyoruz. Sadece biraz ışık lazım buraya. Tamam, burayı da oturtturuyoruz. Sonra torpidoyu yerine oturtturuyoruz. üç tane ufak, bir tane büyük tors istiyor. Şöyle. Göremedik. Evet, büyük torsla da karşıdaki vidayı takıyoruz. Tam burası. İşlem bu kadar. Tamam, kapatabiliriz.